Evet arkadaşlar, şu anda Side Antik Kenti yolundayız.
Evet.
Ömer Motovlog'la yürüyoruz. Bu da Ahmet Yılmaz Termeci.
Bir iyi para verdim.
Her yer bedava. <laughs>
Arkadaşlar gerçekten Antalya'da her şeyin bedava oluşu sinirimizi bozmaya başladı. Otoparklarda ücret yok. Şimdi mesela burası Side'ye geldik, Side Antik Kenti'ne. Burada da bedava gidiyoruz öyle yürüyerek.
Bir şey koymuşlar ama ücretsiz yazmışlar üzerine.
Artık biri bizden para alsın be.
Şimdi şöyle bir fişimiz var. Böyle olmuyor. Böyle kendimizi mahcup hissediyoruz.
Bu adam para harcayacağım diye geldi buraya.
Sabahın köründe yine bayağı kalabalık var. Biz yine sabah uyanır uyanmaz buraya geldik. Saat hemen bakıyorum. Saat 9'u 1 geçiyor.
Kanka bokunu yemedi öyle diye.
Hani yine dünkü gibi olur, rahat ederiz gibi ama burası bir tık daha kalabalık. Burası da B kapısıymış arkadaşlar. Ama güneş arkadan vurduğu için çok detaylı çıktı mı bilmiyorum.
Hocam buralar dükkanlar.
Buralar dükkanlarmış Ahmet'in verdiği bilgiye göre.
Evet. Since sadece 600, düz 600.
Milattan önce 600 falan olabilir mi?
Yok, milattan sonra.
Sonra mı?
Sanat sanat içindir arkadaşlar.
Arkadaşlar sanat toplum içindir.
C1 kutsal kapı yazıyor.
Sanat sanat için değil.
Sanat sanat.
Ahmet abinin gücüne gitmez.
Hayır. Sanat var.
Öyle de hocam. Öyle bir şey de vardı edebiyat.
Bu işte bir tartışma.
Sanat.
Bence sanat toplum içindir hocam.
Zaten aynı fikirde olsak çıldırırdım.
Ne?
<laughs> Zaten aynı fikri savunsak çıldırırdım diye.
O sanatın sanat için olduğunu, ben sanatın toplum için olduğunu savunuyorum.
Sanatın saçma bir şey olduğunu savunuyorum.
Farklı bir bakış açısı.
Evet işte mükemmel arkadaş grubu böyle.
Aynen öyle.
Şeyler.
Oğlum. Müze kartım öteki pantolonda kaldı.
Sen kaybedin.
Neyse değil.
Onun uygulaması var ya, indir uygulamasını.
Bileti 5 liraymış zaten.
5 eurodur kanka o. Lira değildir.
Geziyorsunuz mu, devam mı?
Euroymuş.
Lira olsa yerinde duramazsın.
Euroymuş.
<laughs> Evet, Side'yi bitirdik. Yaklaşık 50 dakika sürdü. Yani biz biraz hızlı hızlı yürüdük. Bir de hani daha da uzayabilir yani. 2 saate kadar yürürsünüz yani burada. Onun dışında ücretsiz olmasına rağmen güzel. Beğendim yani, gelinebilir. Evet, bugünkü kahvaltı mekanımız Manavgat Şelalesi'nin yanında. Şöyle bir yerdeyiz. Bu da bizimle. Bu da bizimle. <laughs> Şurada küçük bir şelale var. Öyle dere kenarında yapıp şurada da büyük şelalenin orada gezmeye gideceğiz. Seni yerim, gel buraya.
Evet arkadaşlar. Ömer'in çorapları yırtık pırtık. Tatil yapıyoruz ama paramız yok çorap almaya.
Vallahi son paramı, çorap paramı tatile verdim.
Evet, diyeceğim bir şey var mı?
Diyeceğim şey, YouTuber'lar para kazanmıyor arkadaşlar. Ya da ben kazanmıyorum, emin değilim. İkisinden biri.
Mini YouTuber, junior YouTuber.
Arkadaşlar şimdi asla nerede olduğunu bilmediğimiz bir yırmağa geldik. Ahmet'in eskiden çocukluğunda yaşadığı köyün bilmem bir yerindeyiz. Böyle bir yırmak.
Kaleyi çek. Bu dağın içi komple kale. Labirent gibi.
Aa evet, ama ne kadar gözüküyor acaba? Daha full kale.
İçi komple labirent gibi buranın. En tepesinde de böyle atlama yeri var. Suçları aşağı atıyorlar.
Ya ayaklarımızı sokalım ya.
20 ağacı diyorum.
Allah. Az kalsın gidiyordum.
Az kalsın basamaktan giderken ayağım kayıyordu.
Yemin ediyorum var ya, ucundan döndüm. Bakalım su nasılmış. Oo soğuk. Su soğuk hocam. Ama biraz serinlemedik de değil. Biraz saçımızı maçımızı ıslattık. Biraz serinledik, kendimize geldik. Gece donuyorduk. Şimdi yanıyoruz. Biraz daha serinleyelim.
Gel hadi.
Hava soğuk mu?
Yo, sıcak.
Yo, sıcak. Hocam yüzeceğiz bu suda, yüzeceğiz.
Tutun bana. Yok yok, gelmiyorum daha.
Niye?
Yüzer misiniz lan?
Şu an çok soğuk ya.
Ben yüzmem burada.
Burası soğuk.
Yukarıda yüzme yeri var.
Evet arkadaşlar, şimdi Cuma'dan çıktık. Yine başımıza gelenler bitmiyor. Abdest alacaktık ve tahmin edin ne oldu?
Sırf sözümü dinlemediğiniz için.
Şadırvan'da sular kesildi. Başımıza her şey geliyor ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi denize gireceğiz.
Evet, şimdi İncekum plajına geldik. Yüzeceğiz inşallah hava güzelse. Şöyle bir şemsiye kiraladık. Masamızı, sandalyemiz zaten aynısından. Şöyle bir göstereyim. Evet. Ekim'in son gününde denize girmeyi deneyeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, birazcık yüzdük. Ve gerçekten yani neredeyse Kasım ayında olmamıza rağmen su çok iyiydi. Dışarısı mesela dışarı çıkınca biraz üşütüyor da suyun içi falan çok iyi. Deniz çok iyi, kum full. Hiç ayağınıza hiçbir şey gelmiyor falan. Bu zamana kadar gittiğim en iyi denizlerden biri. Gerçekten çok şey olarak, sezon olarak daha iyi sezonda gelsek en iyisi diyebilirim de şimdi tam sezonu da olmadığı için bir şey diyemeyeceğim.
Biri mi en iyisi?
Ama gerçekten çok iyi yani. Şimdi işte bir tane abi geldi. Biz zaten paraşüt falan düşünüyorduk. Bir paraşüt yapmayı düşünüyoruz. İnşallah olursa onu da videosunu çekeceğim.
Karavan kiralama.
Evet arkadaşlar, karar verdik. Musa ile ben bineceğiz. Ahmet de bizi tekneden takip edecek.
Seyredecek.
Ama kamerayı yukarı götüremiyoruz maalesef. O yüzden Ahmet aşağıdan çekecek olduğu kadar.
Evet arkadaşlar, bu yarışı kazanacağımızı <laughs> düşünüyorum.
Gönüllüler takımı olarak bizden ünlü çıkmaz.
Bu bizim paraşüte binmeden önceki halimiz. Şimdi bizi tekneye bırakıp kaçtılar. Galiba tekneyi bize tahsis etti.
İnşallah bizi burada bırakmazlar arkadaşlar.
Tekneye kaçırsa. Oğlum güvenlik önlemine bak bu.
Ya çıkartmak çok istedim GoPro'yu ya, şeyi, aksiyon kamerasını.
Oğlum.
Teklif ederiz belki.
Ama kanka diyor ki tutunman lazım orada diyor.
Kanka çok da öyle tutunulacak bir şey görmedim.
Oğlum o an korkuyla düşürürsün denize, uğraşırsın.
Ya. YouTube'a video çekeceğim, olur mu?
Reis oradan, oranın haberi varsa.
Orası dedi ki sıkıntı yok dedi. Sadece başka müşteri olursa onlara göstermeyin dedi. O kadar. Başka müşteri yok herhalde burada bizden başka, değil mi? Tamam. Yukarıda tutunmama gerek yok. Ben bunu böyle tuttum.
Ya tek elle bile durursa şey değil.
Aynen. Sıkıntı yok o zaman. Tamam. Sıkıntı. Tamam. Sıkıntı hocam. <laughs> Arkadaşlar mükemmel bir şey.
Abi iyi ki binmişiz.
<laughs> Daha ilk saniyede iki binmişiz bu arada. Of. Abi çok güzel.
Abi çok iyi. Vallahi çok iyi. Daha yükselmedik bile. Bu arada tutunmaya gerek yok.
Evet.
Oo evet, adanın üstünden geçiyoruz şu an arkadaşlar.
Arkadaşlar Survivor adası.
Demin yarışa buraya geliyorduk.
<laughs>
<laughs> Ne? Neymiş? Antalya'ya gitmişim ha.
Ay, Antalya'ya gitmişim.
Antalya'ya nasıl gitmişim ya?
Bir şey diyeyim mi? Şu zamana kadar yaptığım en iyi aktivite olabilir mi?
Of, yükseliyorum. Çok iyi şu an var ya, 30 metre falan çıktık.
Şu an ne 30 metresi oğlum, bu daha fazla.
Abi çok iyi.
Bu 30'dan fazla hocam.
Oo, gemi nokta gibi.
Abi iyi ki kamerayı getirmişiz, yoksa aşağıdan hiç gözükmezdik.
Ahmet imkanı yok, bizi çekemezdin aşağıdan. Şu an var ya biz Ahmet'i göremiyoruz yani.
Abi çok güzel.
Bir de mesela aşağıdan bence daha az esiyor şu anda.
Evet lan, aşağısı daha çok esiyordu. Arkadaşlar mükemmel. Mükemmel.
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Hemen burada <laughs> ürün yerleştirme. Arkadaşlar 3500 lira iki kişi bindik. Bence yine fiyatı iyi bu arada.
Evet.
Yani büyük ihtimal sezon sonu.
Ve bir arkadaşımız da tekne turu yapıyor aşağıda.
Aynen, onu da araya kattık. Dedik hani tek kişi kalmasın. Onu da teknede tekne turu yapıyor da. Yani galiba sezon sonu diye biraz daha şeyler indirimli. Normalde herhalde sezonda 5000 liraya falan yapıyorlar. 4-5 bin liraya. Şu an 3500 lira bence yine de iyi. Yani bizim işte aklımızda normal yamaç paraşütü yapmak vardı. Ama yamaç paraşütünü hem şu an denk gelmedik. Buna denk geldik. Hem de biraz daha pahalı olacağını düşünüyorduk baktığımız fiyatlara göre. Şu an bu da yani hemen hemen yamaç paraşütü. Arkadaşlar çok yüksekmiş burası. <laughs> Şu an anlık bir güncelleme geldi bana.
Hem de yamaç paraşütünde ayrı ayrı bir şey olacaktı yanında.
Evet.
Yönlendirecek biri olacaktı. Böyle ikimiz daha rahat oldu bence.
Şu an bayağı bildiğim biz burada sohbet muhabbet.
Aynen öyle. Göklerde sohbet ediyoruz.
Göklerde dedikodu. Şu an sevmediğiniz arkadaşlarınızın dedikodusunu tam olarak burada yapabilirsiniz. Bayağı yükseldik. Şu an bizi yükseltiyorlar.
Sadece şey yapıyoruz böyle.
Bu.
<laughs> Pozumuz bu.
Abi ama gerçekten hani insanın nutku tutuluyor. Hani daha önceden de yaptığımız bir şey değil.
Daha yükseliyoruz şu an.
Ve yani ben uçmak en sevdiğim şeylerden biri. Ben önceden pilot olmak istiyordum. Pilot olma ucundan döndüm diyelim. Şimdi olamayınca içimde kaldı. Şu anda böyle bu kadar yükseklerden böyle uçmak falan çok hoşuma gidiyor.
Oo, yükseliyoruz daha Ömer.
Oğlum biz az önce şuranın dibinden geçmiştik.
Evet.
Şu an bayağı yükselmişiz. <laughs>
Bak buradan izlemek farklı bir şey.
Evet, çekiyor sanki bizi aşağı. Yavaş yavaş çekiyorlar.
Evet. Hayata bile bu pencereden bakmak lazım.
<laughs> Evet ya.
Bu pencere çok farklı bir pencere.
Ya siz insanlar aşağıda nasıl yaşıyorsunuz ya? <laughs> Normal insanlar.
Göklerde kartal gibiydi. Mesela rafting de fiyat performanstı. Bu bir tık daha pahalı ama bu da fiyat performans bir aktivite bence.
Evet. Ya evet, fiyat performans için raftingin maliyetiyle bunun maliyeti bir değil.
Evet. Bunda yine yakıtı var, şeyi var.
Tabii canım.
Wolność, mówią, to nasz dar, lecz z każdym świtem bladnie jej blask, nie zniknie.
Bayağı yaklaştık <laughs> denize.
Hop. <laughs> Çek çek. Çek. Evet, yeniden yükseliyoruz. Ne yani? Bir yıl sonra mı açacağız?
Evet, paraşütümüzü yaptık. Ondan sonra da abi arkadaşlar da jet ski'ye bindiler. Ondan sonra şimdi de yemek yemeye geldik. Yemeğimizi yedikten sonra tekrardan aynı yere geçeceğiz. İncekum plajına. Orada konaklayacağız bugün. Sabah da oradan kalkar devam ederiz Alanya'ya doğru. Evet. Arkadaşlar şimdi hatırladığınız üzere geçen videolarda Ahmet'in horladığına dair bazı iddialarım vardı.
<laughs> Ben hayatta horlamam lan.
Allah çarpsın sen horluyor musun?
İftira. Ben hayatta horlamam.
Bak.
Bu zaman
Hayatımda horladığımı ilk defa söyleyen kişi sensin.
buydu.
Horlarsan videonu çekeceğim.
Çekmeyen adam değil.
Tamam.
Çünkü
Ahmet bunların asılsız olduğunu öne sürdü. Olursa çek dedi. Şimdi karanlıkta çektim ama zaten yataktan kalkıp dur.
Bu horladığımı göstermeyeceksin herhalde.
Göster, yani horladığını gösterir, sesi var.
Sesi.
Şöyle bir ses. Hemen videoyu da sizin araya koyuyorum.
Bu horlama ne ki? Derin nefes almış.
İlki derin nefes almaydı da ikinci bizi horlama.
Ve bunun üzerine şöyle bir şey. Sen gece cevişi mi getiriyorsun diyeyim.
Evet, dişlerini gıcırdatıyor.
Dişlerimi yiyorum.
Bir şeyler yapıyorsun ama böyle anlamıyorum, böyle falan bir şeyler yapıyorsun. Böyle gırtlaktan da bir şeyler geliyor. Böyle ağzının ve boğazının bütün uzuvlarını kullanarak değişik bir ses çıkartıyor. Sonra arada konuşuyor. Onları yakalayamadım. Onlar çünkü anlık geliyor. Hemen yakalayamadım.
Ben konuştuğum şeyleri bilmiyorum. Çok ele veriyorum kendime.
<laughs> Ama horlaması uzun süreli olduğu için onu yakalayabildim. Peki ne düşünüyorsun artık bu konu hakkında?
İddialar asılsız. <laughs> Görsel bir kanıt yok. Herhangi bir horlama sesi de olabilir. Hiçbir şey üzerime alınmıyorum. Reddediyorum. Derin uyuyorum diye senin horlamadığın anlamına gelmiyor bu.
Ben bu zamana kadar horladığımı söyleyen kimse olmadı.
Ben de bugüne kadar 23
Üzerine
Evet, çünkü biz horlama sesine uyanacak insanlar değiliz.
yaşındayım.
ben öyle bir insanım. Horlama sesine uyanıyorum.
Tamam ama sen horluyorsan biz bunu bilemeyiz.
Tamam, ben de bilemem. Belki de ben de horluyorum. Bilemem. Arkadaşlar ben uykuma düşkün bir insanım. Yapacak hiçbir şeyim yok. Horlayan insanlarla uyuyamıyorum. Yemeği size göstermedik ama yemeğimiz yani bence buranın fiyatına göre okeydi. Normal genele göre 1600 lira verdik.
Kaç toplam?
Gayet
İki tane tiftik burger menü. Bir de şey aldık. Karışık pizza.
Karışık bir.
Orta boy muydu seninki? Neydi acaba? Bilmiyorum. Orta herhalde.
Sadece karışık.
Bir kişi adam akıllı içecekler.
İçecekler.
1600 verdik. Ucuz değil ama burada hiçbir yer ucuz değil. Ama ona rağmen doyurucu muydu? Doyurucuydu.
İyiydi. Ama tabii ki aşağı burası tabii birazcık turistik mekan olduğu için mecburen bu fiyatlarda. Biz dün 700 liraya rafting artı yemek yemiştik. <laughs> Bugün neredeyse 700 liraya
Sadece yemek.
O 2 saat küreği çekerdim.
sadece yemek yedik.
Yine yemeğimi yerdim abi.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Ama eldivenle sunmaları beni cezbetti. Eldiven bir artı kattı buraya.
Yani Musa eldiven ver artı 300 lira koy. Musa sesini çıkartmaz. Evet, bugün de noktalıyoruz. Vallahi video çekmeyi unutmuşum. Çok uğraştık, yorulduk. Ondan sonra banyo yapalım dedik burada bir en azından şeyden sonra, yüzmeden sonra. Sonu böyle. Yerler ıslandı, halı malı fena gitti. Meğersem buralar kaçırıyormuş. Tabii ki şaşırdık mı şaşırmadık. Önder abiye buradan selamlar kendilerine. Bayağı bizi temiz karavan verdiği için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda ya da bir sonraki günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ömer Motovlog'la düş yollara. Şehir şehir dolaşırım kamera yanımda. Anı biriktiririm dünya aklımda.